Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Üç temel başlığım var. Bu üç temel başlığı sizlere açıklamak istiyorum. Bir, kargo. Arkadaşlar kargoda şöyle bir sorunla karşılaşıyorum. Gerek iş ortaklarımdan gerek müşterilerimden, biliyorsunuz içinde bulunduğumuz koronavirüsünden dolayı mikrop kapar mıyız veya bir sorun olur mu diye bir endişeye kapılıyorlar insanlar doğal olarak. Arkadaşlar bunun çözümü basit. Bizler biliyorsunuz normalde dışarı çıkamadığımız için gerek dışarıdan bir şeylerimizi temin etmeye çalışıyoruz. Ve bu temin etmek için de elbet bir kargoyla geliyor bize bu ürünler. Ben de mesela ürünlerimi istiyorum. Kapıda kargo ürünlerimi alıyorum ve güzelce ürünlerimi silip tekrar evime sokuyorum rahatlıkla. İster bir çamaşır suyuyla dezenfekte edin, ister bir kolonya ile silin. Elbet bir şeyler alıyoruz yani. Bırakın ürünlerimizi almayı. Elbet bir makarna veya normal marketten aldığımız ürünleri de elbet siliyoruz zaten. O yüzden kargoda böyle bir endişeniz bulunmasın lütfen, rica ediyorum. Gerek müşterilerimden gerek iş ortaklarımdan böyle bir sorunla karşılaşıyoruz. İnsanlar korkuyorlar mikrop kapar mıyız veya bir şey olur mu diye. Kesinlikle öyle bir şey söz konusu olamaz. Çünkü gereken önlemi zaten alıyoruz ve almaya da devam edeceğiz. E, ilk konumuz buydu. Açıklık gelmiştir umarım. Aklınıza bir şey gelmesin. O yüzden kendi önlemimizi alıp ürünlerimizi gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. İkincisi arkadaşlar, kişiye, insanlara iş ortaklığı teklif edince insanlar bunu farklı bir şekilde algılıyorlar ve ben bu algıyı bir kez daha açıklamak istiyorum. İster bunu iş bazında olarak yapın, ister bunu kendi ürünlerinizi temin ederek yapın. Bu gerçekten kişiye bağlı olan bir şey. Ben bunu iş olarak iş bazında yapıyorum ama siz derseniz Ferda, ben sadece kendi ürünlerimi almak istiyorum. Bu şekilde çalışmayı sürdürmek istiyorum. Bu sizin vereceğiniz bir karar. Benim değil asla. Benim size aa bunu iş bazında yapacaksın, buna mecbursun diye bir dayatmam zaten söz konusu olamaz. O yüzden bu şekilde bunu değerlendirebilirsiniz. Ve şunu açıklamak gereği hissediyorum. Herkes iş yazı, herkes iş bazı, herkes pardon. <laughs> Herkes iş bazında, iş olarak yapmak zorunda değil. Bunu siz kendiniz ister kendi ürünlerinizi temin alabilirsiniz. İsterseniz sadece bir tavsiye üzerine kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Elar gerçekten çok güzel bir marka. Çoğu insan kullandı mı bilmiyorum. Veya kullanmaya açık mı? Çünkü biz biraz ön yargılıyız da. Belli bir markaya takılıp öbür markaları istemiyoruz kullanmak. Ama bence öğrenmeye açık ve isteğe bağlı ürünleri bence kullanmamız gerekiyor. Ve insanların düşüncelerini değiştirmesi gerekiyor. Bence bir ürünü kullanıp o şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. En azından bir söz sahibi olabiliriz bu konu hakkında. Mesela ben bu kremi size öneriyorum diyelim. Önerdim. İster memnun kalın, ister memnun kalmayın. Bu X bir marka olabilir, LR bir markası olabilir. En azından söz sahibi olabilirsiniz ve atıyorum LR hakkında veya LR hakkında bir fikir sahibi olursunuz. Hiç kullanmadan bir fikir üretmek bence doğru bir fikir olacağını zannetmiyorum. O yüzden kullanın, o şekilde tavsiye edin. Ve biliyorsunuz kampanyam devam ediyor. Ürünlerimi paylaşıyorum sizinle. Çok güzel talepler aldım. Çok teşekkür ederim. Ve sizlere paylaşmaya devam edeceğim ürünlerimi. Kullandıkça benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. O yüzden doğru bir markadayız. Doğru bir marka evinize sokmuş olacaksınız. Bence böyle devam etmeliyiz ve bu şekilde Elar'ı daha çok yaymalıyız. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. 3 temel başlık hakkında konuştuk bugün sizinle. Umarım keyifle dinlersiniz bunu da. Sizleri öpüyorum. Sevgiler ve saygılar iletiyorum. Görüşmek üzere.